Bu şiir 2 Eylül 2015'te Bodrum Fenerburnu'nda sahile vurmuş Aylan bebeğin anısına yazılmıştır. Değerli hocam Adnan Aydın'ın yüreğinden dökülen namelerdir. Var olsun. Kaldır kafanı, bükme boynunu, sil gözlerinden akan yaşları çocuğum. Gözünden akan her damla yaş değiyor yüreğime, ciğerimin en derinine çocuk. Takma kafana, senin bir suçun yok. Bükme boynunu böyle çocuk. Kaldır kafanı. Seni bu hale düşüren katiller utansın. Katiller utansın be çocuk. Bükme boynunu. Kaldır kafanı. Bak gökyüzündeki yıldızlara doğru. Sen üzülünce çocuk, bir bir sönüyor yıldızların ışıkları. Çek yüreğinin en derinlerinden kuvvetlice bir nefes. Çek bir nefes ciğerlerine be çocuk. Tüm zalimlere küfreder gibi gülümse hayata be çocuk. Gülümse, gülümse hayata be çocuk. Seni bu halde görünce kıyametler kopuyor benim içimde. İçimden yıkılıyorum be çocuk. Kaldır kafanı. Bak gökyüzüne doğru. Uzat ellerini. Dağıt başına üşüşmüş leş kargalarını çocuk. Birlikte kanat çırpalım. Kelebek misali. Güzel güzel yarınlara be çocuk.
Kılıçları kuşanalım. Tüm çocuk düşmanlarına karşı birlikte açalım savaşı. Tut, tut ellerimden be çocuk. Zarar gelmesin senin o elmas karası gözlerine be çocuk. Tut ellerimden, tut ellerimden, tut ellerimden be çocuk. Kaldır kafanı, öyle boynu bükük durmak sana yakışmıyor be çocuk. Öyle boynu bükük durmak sana yakışmıyor be çocuk. Sen gittikten sonra çocuk, bütün dünyanın nefesi kesildi. Bütün vicdan sahibi insanların ağıtlarında baş rol oynuyorsun be çocuk. Bütün vicdan sahiplerinin ağıtlarında başrol oynuyorsun be çocuk. Tüm insanlar bir dirhem nefes almak için senin gibi yüzü koyun yatıyorlar be çocuk. Kaldır kafanı, tut ellerimden be çocuk. Böyle boynu bükük durmak sana hiç yakışmıyor be çocuk. Gözün arkada kalmasın. Sen rahat uyu cennette. İntikamın çok çetin alınıyor. Senin gidişine sessiz kalan insanlıktan. Sen rahat uyu cennetinde. Sen rahat uyu cennetinde. İntikamın çok çetin alınıyor be çocuk.